Konu 9. İhraç kayıtlı teslimler. Soru 1. İhraç edilmek kaydıyla kendilerine mal teslim edilen ihracatçılar teslim aldıkları malları hangi süre içinde ihraç etmeleri gerekir? A. Faturanın tarihinden itibaren 3 ay içinde. B. Teslim tarihinden itibaren 3 ay içinde. C. Teslimi takip eden ay başından itibaren 6 ay içinde. D. Teslimi takip eden ay başından itibaren 3 ay içinde. Arkadaşlar, kanunumuzun 11.1c maddesi ihraç kayıtlı teslimleri düzenlemektedir. Buna göre baktığımızda ihraç edilmek şartıyla imalatçılar tarafından kendilerine teslim edilen mallara ait katma değer vergisi ihracatçılar tarafından ödenmez. Mükelleflerce tahsil edilmeyen ancak ilgili dönem beyannamesinde beyan edilecek olan bu vergi, vergi dairesinde tarh ve tahakkuk ettirilerek tecil olunur hükmü yer almaktadır. Devamında da söz konusu malların ihracatçıya teslim tarihini takip eden ay başından itibaren 3 ay içerisinde ihraç edilmesi halinde tecil edilen vergi terkin olunur denilmektedir. Dolayısıyla ihracatçılar teslim aldıkları malları teslim tarihini takip eden ay başından itibaren 3 ay içerisinde yurt dışına göndermesi gerekir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Soru 2. Kanunun 11.1c maddesi kapsamında ihraç kayıtlı teslim ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Satıcının ihraç kaydıyla satışını yaptığı malın ihraç edilen nihai mamul olması gerekir. B. Tecil terkin uygulamasından imalatçı vasfına haiz satıcılar yararlanabilir. C. İmalatçılar ihraç kaydıyla teslim ettikleri malları piyasadan hazır olarak satın alabilirler. D. İhraç kaydıyla teslim edilen bir malın ihracatının gerçekleşmemesi halinde ek süre ihracatçılar tarafından talep edilir. Arkadaşlar, kanun 11.1c maddesinde ihraç kayıtlı teslimlerle ilişkin hükümler yer almakta. KDV Genel Uygulama Tebliğinde de detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. Buna göre seçenekleri değerlendirelim arkadaşlar. Satıcının ihraç kaydıyla satışını yaptığı malın ihraç edilen nihai mamul olması gerekir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Yani ihracatçı imalatçıdan aldığı malın üzerine herhangi bir işlem yapmadan ihraç etmesi gerekir. Yani nihai mamul olarak imalatçıdan alıp yurt dışına göndermesi gerekir. Aksi takdirde tecil terkin uygulamasından yararlanamaz. Tecil terkin uygulamasından imalatçı vasfına haiz satıcılar yararlanabilir. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. İmalatçı olmadığı sürece Tecil terkin uygulamasından faydalanması söz konusu değildir. D'ye bakalım. İhraç kaydıyla teslim edilen bir malın ihracatının gerçekleşmemesi halinde ek süre ihracatçılar tarafından talep edilir. Bu da tebliğde yer alan hükümdür arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir. Yani süreyi talep eden ihracatçıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani ek süreyi talep eden, ihracat gerçekleşmediği için ek süreyi talep edecek kişi ihracatçıdır. Bu da doğru bir ifadedir. C'ye bakalım. İmalatçılar ihraç kaydıyla teslim ettikleri malları piyasadan hazır olarak satın alabilirler. Arkadaşlar tebliğde yer alan imalatçı vasfına haiz olması gerekir hükmüne uymamaktadır bu seçenek. Yani piyasadan hazır olarak aldıkları malları imalatçısı olmadıkları için tecil terkin uygulamasından yararlanamaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Yani imalatçı olduğu için kendi imal ettiği bir mal için tecil terkin uygulamasından faydalanabilir. Piyasadan mamul olarak almış olduğunu ihraç kayıtlı olarak teslimini yapamaz arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi ihracatçılara ihraç kayıtlı teslimde bulunabilecek imalatçılarda aranacak şartlardan değildir? A. Sanayi siciline kayıtlı ve sanayi sicil belgesine haiz olması. B. İmalat işinde en az 5 işçi çalıştırması. C. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan alınmış çiftçi kayıt belgesine sahip olması. D. Sanayi sicil belgesinde yer alan üretim konusunda gerekli araç parkına sahip olması. Arkadaşlar daha önce de belirtmiştik. Tecil terkin uygulamasından imalatçılar faydalanabilir. İmalatçıların kimler olacağını, hangi şartları sağlaması gerektiği de tecil terkin uygulamasından yararlanacak satıcılar başlığı altında KDV genel uygulama tebliğinde yer almıştır. Buna göre seçeneklere baktığımızda arkadaşlar A. Sanayi siciline kayıtlı ve sanayi sicil belgesine haiz olması tebliğde aranan şartlardandır. C'ye bakalım. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan alınmış çiftçi kayıt belgesine sahip olması. Tarım ürünleriyle ilgili bir imalatı söz konusu, ihracat söz konusuysa burada çiftçi kayıt belgesine sahip olması gerekir arkadaşlar. Sanayi sicil belgesinde yer alan üretim konusunda gerekli araç parkına sahip olması. Bu da aynı şekilde tebliğde yer alan hükümdür. Gerekli araç parkına sahip olması gerekir bu üretimi yapabilmesi için imalatçı mükellefin. B'ye bakalım. İmalat işinde en az 5 işçi çalıştırması. Buna ilişkin arkadaşlar sanayi sicil tebliğlerinde öngörülen işçi sayıları ifadesi geçiyor ama yani böyle tebliğde belirlenmiş bir sayı söz konusu değil. 5 işçi çalıştırması hükmü doğru bir ifade değildir. Dolayısıyla sorunun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar.
Soru 4. İhraç edilmek şartıyla teslim edilen malların vergi usul kanununda sayılan mücbir sebep hallerinden birinin varlığı nedeniyle ihraç edilememesi halinde tecil edilen KDV'ye ilişkin hangi işlem yapılır? A. Tecil edilen vergi aynen tahsil olunur. B. Tecil edilen vergi terkin edilir. C. Tecil edilen vergi vergi ziya cezası ile birlikte tahsil olunur. D. Tecil edilen vergi tecil faiziyle birlikte tahsil olunur. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ihraç kayıtlı teslimlerde ihraç kayıtlı olarak teslim edilen malların teslim tarihini takip eden ay başından itibaren 3 ay içerisinde yurt dışı edilmesi gerekiyor. Bu süre içerisinde yurt dışı edilmezse bunun sebebine bakarız. Sebebi eğer mücbir sebep hali söz konusu değilse, yani ihracatçı ihracatı herhangi bir sebeple gerçekleştirememişse o zaman tecil edilen vergi gecikme zammıyla birlikte tahsil edilir. Ancak eğer mükellefin, ihracatçı mükellefin mücbir sebep hali varsa, mücbir sebepler nedeniyle bu ihracat gerçekleşmemişse bunu tecil faiziyle birlikte tahsil ederiz. Kanun 11.1c maddesinde yer alan hükümdür arkadaşlar. Buna göre baktığımızda mücbir sebep hallerinden birinin varlığı sebebiyle ihracat gerçekleşmemiş olduğundan tecil faiziyle birlikte tahsil olunur hükmü doğrudur arkadaşlar. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru 5. KDV kanununa göre ihraç kayıtlı teslimlerde ihracatın mücbir sebepler ve beklenmedik durumlar nedeniyle 3 ay içerisinde gerçekleştirilememesi halinde ihracatçılara 3 aya kadar ek süre verilebilir. Bu sürenin talep edilmesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. 3 aylık sürenin dolduğu tarihi takip eden ayın 24'ü akşamına kadar. B. 3 aylık sürenin dolduğu tarihi takip eden ayın 26'sı akşamına kadar. C. 3 aylık sürenin dolduğu tarihten itibaren 15 gün içinde. D. 3 aylık sürenin dolduğu tarihten önceki 15 gün içerisinde. Arkadaşlar kanun 11.1c maddesinde yer alan hükmü okuyorum. İhracatın mücbir sebepler veya beklenmedik durumlar nedeniyle 3 ay içerisinde gerçekleşmemesi halinde en geç 3 aylık sürenin dolduğu tarihten itibaren 15 gün içinde başvuran ihracatçılara Maliye Bakanlığı'nca veya bakanlığın uygun görmesi halinde vergi dairelerince 3 aya kadar ek süre verilebilir hükmü yer almaktadır. Buna göre baktığımızda 3 aylık sürenin dolduğu tarihten itibaren 15 gün içerisinde, yani bu tarih dolduktan sonra 15 gün içerisinde ihracatçı tarafından ek süre talep edilebilir. Dolayısıyla sorunun cevabı C seçeneğidir arkadaşlar.
Soru 6. İhraç kayıtlı teslimlerde ihracatın mücbir sebepler veya beklenmedik durumlar nedeniyle 3 ay içerisinde gerçekleştirilemediği durumlarda 3 aya kadar ek süre verilebilir. KDV kanununa göre bu süre aşağıdakilerden hangisine verilir? A. İmalatçıya, B. Yeminli mali müşavire, C. İhracatçıya, D. Yetkili antrepo işletmecisine. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ihraç kayıtlı teslimlerde ihraç kayıtlı olarak teslim edilen mal teslim tarihini takip eden ay başından itibaren 3 ay içerisinde yurt dışına ihracat yapılması gerekiyor. Yurt dışına gönderilmesi gerekiyor. Bu süre içerisinde yurt dışına gönderilmediği zaman 3 aylık ek süre talep edilebilir. Soruda da bunu kimin talep edeceği sorulmuştur. Baktığımızda kanun maddesinde arkadaşlar, ihracatın mücbir sebepler veya beklenmedik durumlar nedeniyle 3 ay içerisinde gerçekleştirilememesi halinde en geç 3 aylık sürenin dolduğu tarihten itibaren 15 gün içerisinde başvuran ihracatçılara Maliye Bakanlığı'nca veya bakanlığın uygun görmesi halinde vergi dairelerince 3 aya kadar ek süre verilebilir hükmü yer almaktadır. Buradan da anlaşılacağı üzere süreyi talep eden ihracatçıdır. Yani süre ihracatçıya verilir arkadaşlar. Uygun görülürse süre ihracatçıya verilir. Dolayısıyla sorunun cevabı C seçeneğidir. Soru 7. Mobilya imalatçısı XYZ AŞ 2 milyon TL tutarındaki malı ihracatçı ABC AŞ'ye 29.10.2022 tarihinde ihraç kaydıyla teslim etmiştir. XYZ AŞ'nin Ekim 2022 dönemi yurt içi satışları 500.000 TL, indirilecek KDV toplamı 300.000 TL olduğuna göre ihracatın süresinde gerçekleşmesi durumunda imalatçı XYZ AŞ'nin Ekim 2022 dönemi KDV beyanına göre iade edilebilir KDV tutarı ne kadardır? Evet arkadaşlar, bir hesaplama sorusu. Baktığımızda matrahı, mükellefin matrahı arkadaşlar 2 milyon TL ihraç kayıtlı teslim var. 500 bin TL'de yurt içi satışı var. Dolayısıyla 2 milyon 500 bin TL matrahı var. Bunun hesaplanan KDV'si bildiğiniz gibi 450 bin yapar. Bu döneme ait indirilecek KDV soruda verilmiş zaten. Toplam indirilecek KDV bu da 300 bin TL yaptığına göre bunu çıkarttığımızda arkadaşlar mükellefin 150 bin TL'lik ödemesi çıkıyor. Diğer taraftan ihraç kaydıyla ilgili hesaplamayı da yapalım.
İhraç kayıtlı satışı 2 milyon TL demiştik. Buna ait hesaplanan KDV'si 360 bin TL yapar. Şimdi buna göre arkadaşlar 360 bin TL olduğuna göre 360 bin TL'nin 150 bin TL'si bu ödenecek demiştik. Ödenecek tutar, ödenecek vergi. Bu 150 bin TL'si ödenecek olduğu için tecil terkin kapsamında değerlendirilir. Dolayısıyla yani bu 150 bin lira öncelikle tecil edilir. Daha sonra ihracatın süresinde gerçekleşmesi durumunda mükellefin beyanı üzerine, bildirim üzerine terkin edilir bu tutar. Terkin edilir. Geriye kalan 360 bin liradan geriye kalan tutar ise arkadaşlar, yani 150 bin lirayı tecil terkin yaptık. Geriye kalan tutar 210 bin liralık tutar. Bu da ihracatın gerçekleşmesi durumunda iade edilecek tutar olarak karşımıza çıkar. Hesaplaması buna göre yapılır. Dolayısıyla iade edilebilir tutar 210 bin liradır. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Soru 8. İmalatçı firmanın 5 Ekim 2021 tarihinde ihracatçı firmaya ihraç kayıtlı olarak teslim ettiği mallar ek süre talebi olmaksızın ihracatçı tarafından en son hangi tarihe kadar ihraç edilmelidir? A. 31 Aralık 2021, B. 28 Şubat 2022, C. 31 Ocak 2022, D. 5 Ocak 2022. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ihraç kayıtlı teslimlerde ihracat süresi ihraç kayıtlı olarak teslim edilen malın teslim tarihini takip eden ay başından itibaren 3 ay içerisinde yurt dışına çıkması gerekiyor. İhraç edilmiş olması gerekiyor. Buna göre baktığımızda Ekim ayında teslimat gerçekleşmiş. Dolayısıyla takip eden aydan itibaren 3 ayın sonunda Kasım, Aralık, Ocak ayının sonuna kadar yurt dışına gönderilmesi gerekmekte. Buna göre baktığımızda 31 Ocak 2022 tarihine kadar ihracatın gerçekleşmesi gerekiyor. Burada ek süre talebi olmaksızın dediği için de sadece 3 aylık süreyi hesaba katıyoruz. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Soru 9. Katma değer vergisi kanununa göre ihraç kaydıyla teslim konusu hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İhracatçı mal alırken KDV ödemez. B. İmalatçı tahsil edemediği KDV'yi beyan ile tecil ettirir. C. Süresi içinde ihracat gerçekleşir ise imalatçının tecil edilen vergisi terkin edilir. D. Süresinde ihracat gerçekleşmezse vergi gecikme faiziyle birlikte tahsil edilir.
Evet arkadaşlar, tecil terkin kapsamında kanunun 11.1c maddesine göre seçenekleri değerlendirdiğimizde ihracatçı mal alırken KDV ödemez. Doğru bir ifadedir. KDV ödemez arkadaşlar. İmalatçı tahsil edemediği KDV'yi beyan eder ve tecil ettirir. Bu da doğru bir ifadedir. Süresi içerisinde ihracat gerçekleşirse imalatçının tecil edilen vergisi terkin edilir. Bu da doğru bir ifadedir. Süresinde ihracat gerçekleşmezse vergi gecikme faiziyle birlikte tahsil edilir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar gecikme faizi değil, gecikme zammıyla birlikte tahsil edilir. Eğer mücbir sebep hali yoksa gecikme zammıyla, mücbir sebep hali varsa da tecil faiziyle birlikte tahsil edilir. Dolayısıyla gecikme faizi yanlış bir ifadedir. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru 10. KDV kanununa göre ihraç kayıtlı teslimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İmalatçının ihracatçıya malı teslim ettiği ayı takip eden 3 ay içinde ihracat gerçekleşmelidir. B. Mücbir sebepler nedeniyle süresi içerisinde gerçekleşmeyen ihracatta vergi tecil faiziyle birlikte alınır. C. İhraç kayıtlı teslim yapan imalatçı vasfına haiz olmalıdır. D. 3 aylık süre dolmadan önce başvuran ihracatçıya 3 aya kadar süre verilebilir. Evet arkadaşlar, kanunun 11.1c maddesine göre seçenekleri değerlendirdiğimizde imalatçının ihracatçıya malı teslim ettiği ayı takip eden 3 ay içerisinde ihracat gerçekleşmelidir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Mücbir sebepler nedeniyle süresi içerisinde gerçekleşmeyen ihracatta vergi tecil faiziyle birlikte alınır. Bu da doğrudur. Mücbir sebep hali olduğu durumlarda tecil faiziyle alınır arkadaşlar. Mücbir sebepler nedeniyle ihracat gerçekleşmezse ihraç kayıtlı teslimi yapan imalatçı vasfına haiz olmalıdır. Doğrudur arkadaşlar. Tecil terkin uygulamasından imalatçı vasfına haiz mükellefler faydalanabilir. D seçeneğine baktığımızda 3 aylık süre dolmadan önce başvuran ihracatçıya 3 aya kadar süre verilebilir. Burada süre ile ilgili kısım arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 aylık sürenin dolduğu tarihten itibaren 15 gün içerisinde başvurması halinde 3 aya kadar süre verilebilir hükmü yer almakta kanun metninde. Dolayısıyla 3 aylık süre dolmadan önce ifadesi doğru bir ifade değildir arkadaşlar. Sorunun cevabı D seçeneğidir.